Bu adrenalin tutkusu garip bir şey gerçekten, yani böyle insanı kendine bağımlı yapıyor. Adem Keskin de işte onlardan biri. Çalıştığı fabrikada mesaisine geç kalmıştı Adem Keskin. Acaba ne yapsam diye düşünürken yamaç paraşütüyle kestirmeden hemen fabrikanın bahçesine inip vardiyasına yetişmek geldi aklına. O da öyle yaptı. En kestirmeden hemen vardiyasına yetişti.
Adam havadan
Sen bile diyorsun adam yoruluyor bak. Görüyor musun? Trafik mırafik yok direkt.
Sabahın, sabahın köründe mi kalktın abi? Yavaş. Yavaş lan git.
Uludağ keyfi yaparken mesaisine geç kalan Adem Keskin, çalıştığı fabrikaya yamaç paraşütüyle indi.
İşe geç kalmış. Paraşütle uçtu geldi. Fabrikanın orta yerine indi.
otuz sekiz yaşındaki Adem Keskin mobilya fabrikasında işçi olarak çalışıyor. En büyük tutkusuysa kentin güzelliklerini havadan izlemek. on iki yıldır yamaç paraşütüyle ilgileniyor.
Yenice görüntü.
Uludağ'da gerçekleştirilen Adrenalin Festivali'ne katılan Keskin'in sabah sekiz otuzda işinin başında olması gerekiyordu. Ama karayoluyla zamanında yetişemeyeceğini anlayınca tutkunu olduğu yamaç paraşütü yetişti imdadına.
E, yamaç paraşütü uçuşu yapmak için saat sekiz buçukta fabrikamızda işbaşı olduğu için fabrikaya geç kalmayayım diye erken saatlerde çıktık. Fakat bir beş on dakika geç kaldık.
Havada süzülen Adem Keskin'i gören fabrika çalışanları önce çok şaşırdı. Sonra onun rahatça inebilmesi için yerde önlem alırken bir yandan da cep telefonlarıyla kayda başladılar.
Geç kalınca da fabrikaya iniş yapmak istedim. Tam bahçesine denk geldik.
Daha önce uçtuğunu biliyoruz ama yani fabrikaya ilk defa indi.
Sen bile diyorsun adam yoruluyor bak. Görüyor musun? Trafik mırafik yok direkt.
Sabahın, sabahın köründe mi kalktın abi? Yavaş. Yavaş lan git.
Kazasız belasız fabrikanın bahçesine inen Keskin hemen paraşütünü toplayıp işbaşı yapmaya koştu.
O ana tanıklık ettim. E, yolda aracımla gelirken çalışanımız Adem'i gördüm. Bize de ilginç geldi.
Bu görüntüler sosyal medyada kısa sürede viral oldu.